Evet, Vali Bey ile yaptığımız görüşmede işte vali bu toplantı gündeminin basına sızdırılması konusunda Nurten Hanım ispiyonlanmış, yani ondan çıktığı söylenmiş. Nurten Hanım'ı da biliyorsunuz Neşe Hanım göndermişti şeyi, gündemi. Ve Nurten Hanım da besleme yaptığı için düzenli olarak, kaygılı olarak bana böyle böyle işte besleme yasağı çıkacakmış, böyle bir durum var diye söylemiş. Ne yapacağını konuşmuştuk. Ben de gündem varsa onu görmek istiyorum dedim ve bunun üzerine gündemi gördükten sonra dedim eyvah, şimdi burada önlemleri konuşacağız falan filan deniyor ama burada dedim geliyor gelmekte olan dedim ve bayağı endişeli bir şekilde yazıyı yazmıştım açıkçası. Şimdi bunun üzerine toplantıya da gitmek farzdı. Biz toplantı yerine gittik. Nurten Hanım'ı da çağırdım. Beraber gidelim dedim. Beraber gittik. Toplantı binasına girdik, içeri girdik. Ama toplantıda DKMP müdürünü gördüm önce. Toplantıda siz yoksunuz, kurulda giremezsiniz dedi. Sonra vali yardımcısı şey yaptı. Girmemizi istemedi. Ve toplantıdan çıkarıldık. Oraya giremedik. Sonra binanın aşağısına doğru giderken girişte tam vali girerken yakaladım ve vali beye bu toplantının sonucunda besleme yasakları çıkarsa çok üzüleceğimi söyledim. O da dedi ki hani kamu güvenliği için ne yapılması gerekiyorsa yapacağız dedi. Ben de kamu güvenliğini yasaklar aksine bozar, insanlar birbirlerine saldırır diye ayaküstü söyledim ve dedim hani bu yasakların beni durdurması mümkün değil. Çünkü bu vicdanla alakalı bir şey. Hangi yasa şey yapabilir? Padişah Sultan Murat <laughs> içkiyi yasaklamak için insanları basmış, şey yapmış ama insanlar içki içmekten vazgeçmiş mi? Hani kötü bir alışkanlıktan bile vazgeçmemiş. Ben böyle bir vicdanlı alışkanlıktan vazgeçebilir miyim? Böyle bir şey mümkün değil. Öyle söyleyip ben dışarıda beklemeye başladım polislerin olduğu yerde. Ben konuyu biraz dağıttım. Evet, Vali Bey'in odasına gitmiştim. Ben tekrar oraya dönüyorum. Bunu burada kesiyorum. Çünkü polislerin olduğu yerde de beklememize izin verilmemişti biliyorsunuz. Şimdi ben Vali Bey'in odasındayım. Kapatıyorum.